hususen Hayrat Derneği özellikle Gazze şeridinde Filistin halkına destek veren en önemli kuruluşlardan birisi. İnsani yardım çalışmalarının doğasını, sahada karşılaşılan zorluk ve engelleri ve Gazze'deki insani yardımın geleceğini daha yakından öğrenmek için detaylara göz atalım. Bu bölüm açıkçası içinde bulunduğumuz durumu açıklamak için Oldukça yerinde bir zamana denk geldi. Sosyal medya ve televizyonda yansıtılanlar sahada yaşananların sadece basit bir özetinden ibaretti. Yaşama koşulları bilinenden çok daha ağır. Savaş 20 aydan uzun süredir devam ediyor. Sınırlar kapalı ve yardımlara erişim çok kısıtlı. Hükümet merkezleri, örneğin hastaneler, belediyeler ve Gazze'nin altyapısı sürekli bombalanıyor. Bu durum yardım kuruluşlarının çalışmasını son derece zorlaştırıyor. Gazze'de herhangi bir hükümet faaliyeti yürütmekte neredeyse imkansız. 20 aydır süren altyapıya yönelik bombardımanlar ve sürekli sınır kapatmaları söz konusu. Sınırlar açılsa bile bu kısa süre sağlık ekiplerinin en temel ihtiyaçlarını karşılamaya yetmiyor. Oysa sahada en kritik görev sağlık personeline düşüyor. Bununla beraber eğitim alanındaki tüm faaliyetler savaşın ilk gününden itibaren durma noktasına geldi. Bizim yaşadığımız bu hal en hafif tabirle Filistin halkının geçmişten bugüne yaşadığı en büyük ve benzeri görülmemiş bir felakettir. Gazze'de yardım kuruluşları vatandaşlara ve yerinden edilmiş insanlara ne tür yardımlar sağlıyor? Savaşın başladığı ilk günden bu yana Hayrat Yardım olarak Gazze'de sahadayız. Elhamdülillah birçok projeyi hayata geçirdik. İhtiyaçları yakından takip ediyor, yerel kurumlarla sürekli iletişim ve koordinasyon içinde çalışıyoruz. Mesela Kış mevsimi yaklaşırken sahada ciddi bir ihtiyaç doğdu. Birçok insan fırtınadan en çok etkilenen sahil bölgelerine sığınmıştı. Amacımız kış şartlarında sel tehlikesiyle karşı karşıya kalan bu insanları daha güvenli ve korunaklı bölgelere taşımaktı. Böylece hayati risklerden uzak bir yaşam alanı sağlamak istedik. Göç etmek zorunda kalan aileler için çadır kampları kurduk. Seyyar tuvaletler inşa ettik, su kuyuları açtık. Aynı zamanda Temizlik paketleri, gıda kolileri ve sıcak yemekler dağıttık.